Evet, başladık yerden işte. Sizi çok seviyorum. Nasılsın Beşte? Oynuyor mu? Ha?
Hayır.
Oynamıyor mu?
Benim.
Ebe.
Seni ebeleyeceğim. Hayır. Parktayız.
Oynuyor mu Elif?
Evet. Ben evet.
Ebe.
Ya ne çabuk ebeledin.
Ah, ebeledi beni.
Allah Arda abi. Arda abi.
<laughs> Beşteciğim oynamıyor mu? Beşte. Beşte. Oynuyor musun sen de?
Yok,
Ebeleyeceğim. Oynuyor mu Derin gel. Yoktu. Oynuyor mu Beşte? Uzaklaşma fazla Zehra. Ah, Zehra. Gel.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Ebe.
Hadi ebesin.
Ben ebeyim hadi. Oynayan Beşte. Nasılsınız? Ben deyim, oynuyor musunuz? İpek, Melisa yerden ses.
Hayır. Arda abi.
Tam burası sayılıyor. Biliyorum. Oh. Derin gel derin. Ebe. Eymen ebe Eymen. Oo Kuzey. Ne haber? Oynayalım mı? Geliyor musun Gaye abla? Gaye abla geliyor musunuz? Hadi yerden sık oynuyoruz kaç. Ebe. Ebesin Barış.
Ben de böyle.
Bak kim oynuyor önce sana söyleyeyim. Eymen. Zehra. Bir de ben o kadar.
Bari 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 bari. Allah beni bir. Beni bir şu anda. El bana.
Değdi.
Allah. Ebeledim. Allah ya.
Nasıl ebeledin ya? Dey bana.
Hadi hadi. Allah. Arda abi. Arda abi ne oynuyorsunuz?
Yerden şık oynuyor mu? Ebe. Tamam ben ebeyim. Oynuyor musunuz yerden şık? Ha? Tamam. Ebe. Barış ebe. Zehra ebe. Zehra değdin ya. Değdi sana. Yükseğe çık. Zehra. Evet.
Allah. Ebeledim.
Ya nasıl ebeledi ya? Ha ha.
Allah. Dur ebeleyeceğim.
Ne haber Mert Ali?
Ne Mert Ali?
Ay, oynuyor musun yerden sek?
Hayır.
Yerden yüksek. Oynuyor mu? Katıl hadi. Koş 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 hadi koş. Ben ebeyim hadi. Ebe. Ebe. Değmedi. Gelin. Ben ebe değilim. Zehra ebe, Zehra değil. Neden? İyi misin? Ebe. İkra sen gel İkra. Eymen ebe. Gel oyun oynayalım gel. Olmaz mı?
Sakın kayma.
Hayır Eymen ebe. Arkanda değil. Hayır yüksekteydi.
Evet.
Arda seni ebeledi. Değmedin. Beni ebeleyemezsin. Sor Barış'a istiyorsan.
Ben de bilebilirim. Arda abi, Arda. Arda abi, Arda abi.
Bana değil çabuk. Değdin. Ebe.
Evet diyeceğim.
Hayır, ben ebeyim ben. Kaç. Ebe. <laughs> Barış bak şimdi. Ayağı yüksekte. Bak şimdi. Barış. Kaç. Nasıl oynuyorsun Barış? İyi değil mi?
Oynayalım.
Tamam. Bir kere daha ebeleyim. Dur. Ebe. Oynamıyor musunuz? Hadi. Yerden yüksek ne istiyorsunuz? Siz.
Hayır. Evet.
Ebe.
Ayağım yerde.
Asya nasılsın Asya? Gelecek mi? Tamam. Oo, kimler gelmiş? Hoş bulduk. Oynuyoruz mu?
Hayır.
Tamam. Ebe.
Evet.
Biraz da saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Tamam, biraz da başka oyun oynayalım mı? Eymen gel. Eymen. Oynuyoruz Melisa. Eymen. Haydan sık mı saklambaç mı? Bak şimdi. Ben gözümü kapatacağım. Sizi 30-40 saniye içinde yakalamaya çalışacağım, tamam mı? Hadi.
Anne. Anne. Anne.
Top mu istiyorsun? Al. Poşeti yırtma sadece. Ben sana vereyim ben. Ha, poşet tamam. Heh. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan başladım. Kaçın. Bak 30 saniyem var. 30 saniyede hepinizi yakalamam lazım. Kaçın. Oynuyorum. Alptekin. Gel haydan sik.
Yok hayır oynamayacağım.
Tamam kaç. Ben seni 30 saniyede yakalayacağım. Kaçın.
Yukarıda ama ya.
Ya 30 saniyede seni yakalamaya çalışacağım. Eymen.
Evet.
Ebeyim.
Engellemeye çalışıyor.
Eymen.
Sen ebesin.
Oynuyoruz mu?
Hayır, oynamıyorum.
Eymen.
Niye? Ben oynuyorum.
Tamam gel. Eymen nerede? Süre doldu. Siz kazandınız.
Kazandım.
Bir daha oynayalım mı?
Ay, Arda abi nereye saklandığımı söyleyeyim mi?
Bir daha oynayalım mı? Bir daha hadi bir daha. Benden başka bir şey istiyor musun Zehra?
İstiyorum galiba.
Ne istiyorsun söyle. Bu oyuna devam edelim.
Azıcık. Azıcık istiyorum. Arda abi biz kazandık yine. Siz değil.
Kaçtaydınız?
Ben ebeyim.
Sen ebesin.
Üçten geriye sayıyorum. Hayır. Kim sayıyor?
Alptekin.
Arda abi kütüphaneye saklanalım.
Saklanmayalım. Sen saklan, ben saklanmayacağım. Geliyor kaç. Bu sefer kazanamayacaksın Alptekin. Ya değmedi. Eymen kaç.
Orada sobelemek diye bir şey yok.
Eymen kaç. Saklanma kaç. Siz de bizimle haydan sik oynar mısınız?
Biz kendimiz oynuyoruz. Haydan saklambaç gibi bir şey değil mi?
Evet. Gözünü kapatıyorsun, diğerlerini 30-40 saniye yakalamaya çalışıyor. Öyle.
Ben oynamayacağım. Ben de. Biz kendimiz oynuyoruz.
Oyunu biz kazandık, bitti. Aferin Eymen. Ha ha ha.
Biz de öyle değil mi?
Bir daha oynuyoruz mu? Nasılsın abla? Ben deyim Sara. Bir dakika. Başka bir şey istiyor musun oynamak?
Hadi.
Biliyorum, oynamak istediğim bir şey var mı?
Yok şu an yok.
Körebe mi oynayalım?
Hadi
Bir tur sonra. Bir tur sonra. Ben ebeyim hadi. Bir tur sonra tamam mı? Gel.
Ben ebeyim hadi. 1, 3, 2, 1. Başladım. Oynuyorsan katıl. Oynuyor musunuz siz? Hadi oynuyorsan katıl.
Hayır oynamıyorum.
Başladım. Oynuyorsan katıl. Gördüm.
Burada çalışıyoruz.
Biliyorum buradan çık.
Hadi.
Hah, ben onları buradan alayım. Seni yakaladım abi Tekin. Eymen kaldı. Ya. Of. Eymen neredeydi?
Biz kazandık.
Oh. Nasıl olacak?
Kazandık.
Eymen neredeydi?
Maalesef biz kazandık ama.
Eymen nerede? Eymen nerede? Ya.
Hayır biz kazandık. Biz kazandık. Yes, biz kazandık. Yani ben de mi kazandım? Hayır biz kazandık.
Son bir kere daha oynayalım mı?
Olur ben
Sonra körebe. Gel. Siz de oynasanız da bizimle.
Hayır ben.
Tamam son.
Hadi. Söyleyeyim mi? Hadi. Gizli bir yer var, oraya saklanıyor.
Hadi.
1, 2, 0. Ay.
Kaç Barış.
Yakaladım.
Hayır görmedim bir daha. Ya görmedim. Ya görmedim ya. Görmedim. Bir daha say. Hayır vallahi görmedim. Ya görmedim. Bir daha say Alptekin.
Tamam. Bir daha başlıyoruz.
Evet bu sefer sayılı.
Ben de oynayabilirim.
Oyna.
Sen.
Tamam 3 2 1. Efendim. Tamam kaç. Tamam 5 de oyna. Yakaladım.
Haydi Asik kaç. Ya.
5, 4, 3, 2, 1, 0, süre bitti.
Ya.
Arda abi beni yatırı sandın ya.
Şimdi körebe oynayalım mı?
Hayır.
Hadi.
Hayır, biz de yakalamadık. Biz de.
Ben de top var. Var veririm. Aha, veririm. Hı hı. Biliyorum. Gelsin. Getireyim. Gelsin. Gel. Bir dakika topumu. Gel.
Oyunun bitince Arda abiye
Tam veririz. Bir şey oynayacak mı?
Evet, oynayacağım.
Hadi şey. Körebe oynuyoruz gelin. Oynayın, isteyen topla oynasın.
Herkes gelsin Ayaz.
Evet körebe hadi. Hadi körebe. Ya Barış oynuyoruz mu gel.
Arda oradan geliyor.
Körebe mi oynuyoruz hadi.
Ya sen.
Tamam 5'te hadi kaçın. Ya ne oynuyor söyleyin.
Körebe oynuyor.
Sen ne istiyorsun?
Ben de körebe.
Ne oynuyoruz?
Mete aslında engelli. Engelli o.
Körebe mi yakar top mu?
Haydi Haydi. Yakar top. Yakar top. Yakar top. Haydi.
Haydi açık oynadık sıra yakar top mu oynuyoruz?
Evet. Hayır.
Ne oynuyoruz?
Mami anne.